Kim?
Adina.
Evinde. Sen sen nereye geldin?
Adina nani. Good on the
Ne yaptın sen köyde?
Anne.
Burası kimin evi?
Mene.
Hayır.
Mana?
Hayır. At dışarı.
Mana? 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 Mana?
Taş.
Ne?
Taş.
Anne.
At.
Atlayacağım.
At.
Attım.
Nereye attın?
Bu annem. Ebe. Annem ne gitti? Ebem ne gitti?
Na- Nazmiye'ye bağır bakayım.
Na na na.
Çok bağır.
Na na na.
Ne yapıyorsun de.
Anne anne. Anne.
Çağır bir daha Nazmiye'yi. Nazmi.
Na na na.
Ne yapıyorsun de. Geleyim mi de.
Na na na.
Nereye gidiyorsun de.
Nereye gidiyor?
Bir daha bağır. Nazmiye.
Ben nereye gidiyor?
Nazmiye de. Sor bakayım nereye gidiyorsun de.
Na na na. Ne
Nereye gidiyorsun de.
Ben nereye gidiyorum?
Yanlarda geziyorlardı. He. Çağır.
Na na na.
Gitti mi?
Hmm.